Edelim. MÜSİAD Vizyoner iki bin yirmi bir toplantısı, e, Vizyoner iki bin yirmi bir Kongresi de diyebiliriz artık, e, tamamlandı. E, gelişmeleri ve tabii bu Vizyoner yirmi bir kapsamında da MÜSİAD bir küresel iklim değişikliğine ilişkin bir manifesto da yayınladı. Bunu da konuşacağız. Konuğumuz e, Altuğ Karataş, MÜSİAD Vizyoner e, yirmi bir İcra Kurulu Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz Altuğ Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım, teşekkür ediyoruz.
Yani toplantı demek tabii çok az kalır. E, kongre demek bilmiyorum yeterli olur mu ama MÜSİAD Vizyoner e, kendine has bir şey var tabii, dokusu var, yapısı var. E, yani pek çok gündem başlığının tartışıldığı, farklı kesimlerin bir araya geldiği e, bir e, kongre, bir toplantı. Bize biraz anlatır mısınız? Bu yıl neler oldu, neler konuşuldu, önceki yıllardan farklı olarak neler yaşandı?
Şimdi belki karma bir zirve demek daha uygun olacak.
Hı hı. Doğru.
Çünkü iki bin on beş, iki bin on yedi ve iki bin on dokuzda gerçekleştirdiğimizde tabii her gerçekleştirilen vizyoner zirvesi bir sonrakinden daha yüksek kalitede oluyordu. Hı hı. Biz iki bin on dokuzda yapmış olduğumuz zirvede geleceğiyle ilgili bazı e, varsayımlarda bulunmuştuk konuklarımızla birlikte. Ve bunların hepsinin beş altı ay sonra pandemiyle birlikte çevik dönüşüm, şirketlerin dönüşümünün gerçekleştiğini.
Dijital dönüşüm üzerineydi yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Yani e, orada konuşulan birçok konu Semra Hanım altı ay yedi ay sonra bir baktık hayata geçmeye başladı. Çok hızlı oldu ve şimdi iki bin yirmi birde de çok farklı konuları ele aldık.
Çok hızlı bir şekilde.
Niye karma zirve demek belki daha doğru olacaktır. Ana bir sahnemiz vardı, e, Fark Et sahnemiz. Bu seneki mottomuz fark etti. İklimi fark et, dijitali fark et, girişimi ve dönüşümü fark et ve en sonda MÜSİAD'ın yüksek ahlak, yüksek teknoloji sloganıyla değerleri fark et diyerek e, değerleri fark et oturumu yaptık. Ama aynı anda startupların olduğu bir exchange alanımız vardı. Ve bu startuplar, otuz dokuz tane startup'ımız belki de gelecekte Türkiye'nin milyar dolarlık ihracatına aday olacak gençlerin kurduğu firmalardı. Hani genelde gençlerin morali biraz bozuluyor ya, bozuk olduğu söyleniyor ya, biz orada üç tane firmamıza ödül verdik. Bir tanesi e, iklim değişikliğiyle aslında çok uyumlu atıkların değerlendirilmesiyle ilgili. O gençlerimiz orada e, startup'la ilgili tanıtımlarını yaptılar ve yatırımcılar geldiler. Venture Capital. Hı hı. Onlar da uygun yatırıma paralarını yatırıp işi büyütmek isteyen insanlar geldiler. Ve aynı anda bir exchange sahnesinde de gençlerin muazzam bir ilgisiyle tıklım tıklım dolu bir exchange alanı, aynı anda başlı başına bir etkinlik. Fark Et alanımızın olduğu, e, e, Tevekkül Karman Hanım'ın Nobel ödüllü yazar, gazeteci e, katıldığı, çünkü Bakanımız Mustafa Varank katıldılar, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız. Aynı anda dört beş oturumla da ana sahneyi yürüttük ve ortada da bir etkinlik alanımız vardı. Muazzam etkinlikler yaptık. İşte zihin gücüyle futbol oynamaktan tutun, üç yüz altmış derece dijital fotoğraf çekimlerine kadar, gençlerin ve uçan araçlara kadar müthiş bir ilgi vardı. sekiz binin üzerinde kayıt, sekiz bin beş yüze yakın kayıt aldık.
beş binin üzerinde de katılım oldu. Çok mutluyuz ama müthiş bir baskı hissediyoruz. İnanılmaz bir ilgi var. İnşallah vizyoneri bundan sonraki süreçte de artarak, ilginin de artarak ülkemizin büyümesine katkı sağlayacak bir şekilde sürdürmeyi düşünüyoruz.
Peki şimdi siz tabii bu yılki Vizyoner'de e, MÜSİAD olarak bir de manifesto açıkladınız. E, bu manifesto çok önemli çünkü e, küresel iklim değişikliği e, tüm dünyayı etkisi altına aldı. Sanayi burada hem etkilenen hem de etkileyen taraf aslında. Dolayısıyla iş dünyasının, sanayicinin, üretici, üreticinin alacağı e, önlemler, adımlar da bir o kadar da önemli. Dolayısıyla şimdi siz bir manifesto yayınladınız. O manifestonun içeriğiyle devam edelim isterseniz. Hangi maddeler var, neler söylüyorsunuz ve bu dönüşüm ne kadar hızla gerçekleşecek? MÜSİAD buna ne kadar hazır?
Şimdi e, o gün e, oturumlarımızdan biri de Semra Hanım iklimi fark et e, oturumuydu ve hı hı. iklim baş müzakerecimiz aynı zamanda çevre, şehircilik ve yeni adıyla iklim değişikliği bakan yardımcımız, bakanlığımızdaki bakan yardımcımız Mehmet Emin Birpınar da bizimle birlikte oldu. Biz maddeleri açıkladığımızda Mehmet Emin Birpınar Bakanımızın bahsettikleriyle ne kadar örtüştüğünü gördük. Çünkü bu konuda profesör doktor, aynı zamanda bir akademisyen. Biz şuradan yola çıktık, sorumluluk almamız lazım. Çünkü bir tane dünyamız var, başka dünyamız yok. Burada e, biz girişte şöyle bir şey söyledik. Yaratılmış her canlının kaliteli ve e, adil bir yaşam hakkına sahip olduğuna inanıyoruz. Ama en önemlisi biz MÜSİAD olarak dünya ikliminin öneminin e, belli başlı ekonomiyi yöneten belli başlı ülkelerin menfaatinden daha önemli olduğuna inanıyoruz diye belirttik. Çünkü Türkiye dünyadaki iklim değişikliğindeki karbon salımı ile ilgili binde beşlik, binde yedilik bir hacme sahipken sadece Amerika ve Çin yüzde yirminin üzerinde tek başlarına yüzde yirminin üzerinde Amerika, yine yüzde yirmiye yakın bir miktarda Çin karbon salımında rol alıyor. Hı hı. Esas bu ülkelerin çok büyük sorumluluk alması lazım. Hı hı. Ama biz dedik ki hayır, biz Türkiye olarak birçok e, sosyal konuda sorumluluk aldığımız gibi bu konuda da MÜSİAD olarak, iş adamları olarak sorumluluk alalım dedik ve on maddelik bir manifesto açıkladık. Kendi binamızda yeşil enerjiye, elektrikli araçlarla ilgili istasyonlara dönüşten tutun, gıda israfı ile ilgili bir devlet politikası açıklanmasına ki dünyadaki gıdanın şu an yüzde yirmi beşi israf oluyor. Ve bu gıdalar için enerji ve karbon salımı yapıyoruz bizler. Bunların geri döndürülmesi lazım. Atık yönetimi, sıfır atık politikasından bahsettik yine. Ee, yani birkaç ülkenin menfaatinden önemli derken aslında o ülkelerdeki aşırı tüketimin, kapitalist sistemin aşırı tüketimiyle birlikte ortaya çıkan karbon salımının önüne geçmek için hı hı. orada neler yapılması gerektiğini biliyoruz. Dedik ki sıfır atık politikasını destekliyoruz. Örnek verelim. Bir ton evlerimizde mesela bir ton plastik atığı biz geri döndürdüğümüz zaman beş bin kilovata yakın enerjinin tüketilmesini önlüyoruz.
Bir ton kağıdı önlediğiniz zaman, geri kazandırdığınız zaman dört bin kilovattan fazla enerjiyi önlediğiniz gibi yirmi üç tondan fazla suyun kaybolmasını, yüzlerce ağacın kurtarılmasını sağlıyorsunuz. Şimdi bunları göz önüne alarak o gün sahnede dedik ki MÜSİAD'ın iklim manifestosunun olduğu gün bir milat olsun. En azından buraya gelen beş bin kişi artık evlerinde, iş yerlerinde kağıdı, plastiği, metali ayrıştırsın dedik. Bunu vurguladık. Bununla birlikte tabii başka maddelerimiz de oldu. Hı hı. Biz tabii tabiatı kendimize emanet olarak görüyoruz. Hı hı. Sonuçta Allah bu dünya, dünyayı insanlara bir emanet olarak, kendi vücudumuzu da bize bir emanet olarak aslında veriyor. Bunlara sahip çıkmamız lazım. Tabiata da sahip çıkmak için buradaki maddelerimizin birçoğunun içinde yeşil hidrojen, yeni nesil batarya gibi, yine karbon yakalama, yani mutlaka bir fosil yakıttan veya sera gazlarına çıkış olacak ama hı hı. karbon yakalama teknolojilerinin geliştirilmesiyle ilgili rol alacağımızı, yenilenebilir gaz teknolojilerinin artması gerektiğini, bu konuda da sorumluluk alacağımızı belirttik. Endüstriyel simbiyozdan bahsettik. Yani bir fabrikanın atığının diğer fabrikanın ham maddesi, enerji kaynağı olabileceğini, israfın önüne geçmemiz gerektiğinden bahsettik. Ben ayrıyeten enerji verimliliği uzmanıyım. Enerji verimliliği ile ilgili sorumluluk alacağımızı, çünkü Türkiye yüzde yirmi civarında enerji tasarrufu, verimlilikle birlikte tasarruf yaptığı takdirde her yıl kasasında on milyar doların üzerinde bir miktarın kalması durumu ortaya çıkıyor. E biz kırk elli milyar cari açık veren bir ülke olduğumuza baktığımız zaman bu çok önemli bir rakam. Evlerde, iş yerlerimizde, sanayide enerji verimliliğinin ne kadar önemli olduğuna vurgu yapmaya çalıştık ki israfı burada da önlememiz lazım. Yine su kaynakları ile ilgili e, burada belirttik. Su kaynakları ile ilgili de e, artık tekstil tabii çok fazla bu giydiğimiz kıyafetlerin boyamasında kullanılmasına kadar, ama en önemlisi tatlı su kaynaklarımızın yüzde yetmişinden fazlasını salma sulama dediğimiz tarımda harcıyoruz. Burada yeni teknolojilerle, damla sulamadan tutun farklı teknolojilerle su kaynaklarımızı geri kazanmamız gerektiğini, bu konuda da politika üreteceğimizi belirttik. Çünkü artık Konya Ovası'ndaki obruklar ya da Ergene Vadisi'nde iki yüz elli metrenin altına inip suyu bulamayan sanayi tesisleri karşımızda olduğu müddetçe şunu biliyoruz. Türkiye su zengini bir ülke değil. Bu yanlış bir algı. Suyumuza da sahip çıkmamız lazım. Ee, kendi üyelerimizin arasında da kirli atık suyu komple kullanılabilir hale getirilecek teknolojileri üretenler var. Buradan da duyurmuş olalım. Hı hı. Biz atık her türlü kirli suyun geri dönüşümünü destekliyoruz ve suyumuzu geri kazanmalıyız diyoruz. Yine e, aynı şekilde diplomasiye çok önem veriyoruz. Buradan gençlerimize de sesleniyoruz. Özellikle yabancı dil bilen gençlerimizin iklim diplomasisiyle ilgili kendilerini geliştirmesi lazım. Çünkü biz bu diplomasiyi ve lobiyi yapmazsak yine eksik kalacağımızı düşünüyoruz.
MÜSİAD'ın hem yurt dışı hem de dünyadaki Türk e, e, iş örgütleri arasında en yüksek hacme sahip, örgütlenmeye sahip e, S T K olduğu için yurt dışı teşkilatlarımızla birlikte iklim diplomasisi yürüteceğimizi belirtiyoruz. Bir de son olarak kimsenin farkında olmadığı iklim mülteciliği, iklim göçü kavramı var Semra Hanım.
Nedir bu kavram?
Şu buzullar eriyor. O sembol kutup ayısını buzulların üstünde görüyoruz, eriyen buzulların. Ama buzullar erimeye başladıkça su seviyeleri çıkıyor, yükseliyor. Şehirler sular altında kalma riskiyle karşı karşıya. Şehirler su altında kaldığında dünyanın en zengin ülkesi Amerika'nın Manhattan adası bile su altında kalabilir. Bu da insanları iklim göçü yapmak zorunda bırakacak. Biz bu iklim göçüne de dikkat çekeceğiz uluslararası gücümüzle.
Hı hı.
Onun için diyoruz ki iklim göçünün de farkındayız. Bununla ilgili de çalışmalar yürüteceğiz diye açıkladık.
Hı hı. Aslında çok dolu ve e, yani e, baktığımızda gerçekten iklim değişikliğinin önüne geçebilecek önemli adımlar. E, mesela yeşil mutabakat meselesi var mesela. Yani MÜSİAD olarak siz baktığınızda bu sürece ne kadar hazırsınız? Sanayideki bu dönüşüm başladı mı şu anda? Ya da bu dönüşümün yani e, farkındalık olarak evet, yani yapılan açıklamalar bize farkındalığın en üst seviyede olduğunu gösteriyor ama reel olarak şu anda o dönüşüm başladı mı?
Bu güzel bir soru Semra Hanım. Çünkü yeşil mutabakat konusu bir tehdit mi yoksa fırsat mı tartışılmaya çok devam ediliyor.
Hı hı.
Biz aynı zamanda Yeşil Mutabakat Çalışma Grubu'nun da e, daimi bir üyesiyiz MÜSİAD olarak.
Hı hı.
altı tane bakanlığımız, bakan yardımcımız sürekli toplantılar gerçekleştiriliyor. Devletimiz ve sivil toplum kuruluşlarımız aslında hızlı bir hareket içinde. Burada yanlış bilinen bir algı da var. iki bin yirmi üç yılından itibaren hemen sanayicilerimiz bir ceza kesileceği gibi bir e, duyu içinde, bir e, hissiyat içindeler.
Beklentim var.
Öyle değil aslında. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi altı arasında belirlenmiş çimento gibi, demir çelik gibi bazı sektörler için geçiş dönemi. iki bin yirmi üç ile yirmi altı arasında bu geçiş dönemi sağlanacak.
Hı hı.
iki bin yirmi altıdan itibaren ise ceza kesilmeye başlanacak. Kime? Bu elbiseyi üreten her iki ülke arasında karbon salımı daha yüksek olan aslında ek vergi ödemek zorunda kalacak.
Hı hı.
Biz diyoruz ki Çin Avrupa'nın ithalatından yüzde yirmi iki nokta dört pay alıyor. Biz yüzde üç nokta yedi pay alıyoruz. Biz hem coğrafi yakınlığımızı kullanırsak hem enerji verimliliği, israf, yeşil enerjiye dönüşümü hızlı biçimde gerçekleştirirsek buradan pay almamız mümkün.
Hı hı.
yüzde üç nokta yediyi yedi, kesinlikle yedi nokta dörde çıkartsak üç yüz elli milyar doları Türkiye'nin ihracatı geçebilir.
Yani tehdidi fırsata çevirebiliriz aslında.
Çalışılıyor.
Hı hı.
Ben herkesin bir an önce bu bahsettiğimiz maddeler çerçevesinde yeşil dönüşüme, enerji verimliliğine, su geri kazanımına odaklanması gerektiğini ve ihracatımızı iki katına çıkartmanın hayal bile olmayacağını, bunun büyük bir fırsat olacağını düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Altuğ Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun. Altuğ Karataş'la MÜSİAD Vizyoner iki bin yirmi biri hem de e, bu Vizyoner iki bin yirmi bir kapsamında yayınlanmış olan MÜSİAD İklim Değişikliği Manifestosu'nu konuşmuş olduk. Altuğ Karataş'la MÜSİAD Vizyoner